Let's go boys. Hepinize selam dostlar. Hepiniz yepyeni videoya ve mini serimize hoş geldiniz. Mini diyorum, hikayesi ne kadar uzun gideceğini bilmediğim için ve artık Codemasters'tan EA'ye geçtiği için en azından yayınlanma olarak onlar da olduğundan dolayı birazcık da şüphelerim var. EA biliyorsunuz kısacık hikayeleri 600-700 liraya satan bir firma olduğu için burada da öyle bir şeyler yapmış olabilir diye düşünüyorum ama hiç önemli değil. İlk FIFA ile heyecanlanmıştım. Böyle sporda hikaye falan keyifli gelmişti bir janra olarak. Şimdi F1'de geldi. Heyecanlanıyordum ilk başından beri. Tabii ki de live'lar da çok güzel, işte değişen resimler, cisimler, pilotlar ama hikaye bambaşka bir şekilde heyecanlandırıyor. Özümüzde bir hikaye var herhalde. Ondan dolayı olabilir. Neyse o zaman uzun lafın kısası başlayalım. Braking Point F1 2021'in hikayesini oynayacağım. Haberiniz olsun. Diğer yarışmalar veya multiplayer'lar sonra konuşuruz ama şunu bir baştan sona tamamlayacağım. Ayrıca bu arada Melih'e de teşekkür ediyorum. Oyunu kendisi sağ olsun sağladı. Sürpriz bir şekilde hiç beklemediğim bir anda daha oyun çıkmadan bir bilgisayar açtığımda bam diye hediyeniz var diye <laughs> şaşırttı. Bayağı bir hoşuma gitti. <laughs> Çünkü böyle düşünüyordum. Acaba alsam mı almasam mı? Bir arkadaşlar bir alsın, multi oynayacaksak, toplanacaksak ona göre düşünürüm mantığında. Aradaydım, araftaydım ve hediye geldi. Çok güzel. <laughs> Evet, başlayalım o zaman. Şimdi ilk oyuna girer girmez hikayede 3 tane aşamamız var. Seçmemiz gereken zorluk seviyelerimiz var diyelim. Normal, Challenging ve Hard diyor. Herhalde sezonda yaptığımıza göre, birkaç sezon turnuva yaptığımıza göre kendi aramızda normal olamam. Çünkü ne diyor abi? Yeni gelenler için diyor. Bu birazcık daha oyuna aşina olan ve limitler zorlamak isteyenler için hard tabi. Biz limitler zorlamak isteyenlerden değiliz. Onu Melik zorlasın. Biz challenging yapalım. Kendimizle yarışalım abi. Şimdi güzel. Hemen takım seçmem gerekiyor. 5 tane takım seçtiriyorlarmış burada. Ben daha fazlası olur diyordum ama 5 tane seçtirtiyormuş. Alfa Tauri ile mi başlayalım? Alfa Romeo ile mi başlayalım? Pardon. BVT'nin eski... Aa, adını unuttum. Aston Martin. Alfa Romeo burada tabi. Bunu istemiyorum. Yok. Haas'ı istemiyorum. Bilmiyorum. Birçok insana göre benim hoşuma gitti. Ben bu tarz tasarımı beğendim. Rus haritası deseniz de bilmiyorum. O kırmızı ile beyazın uyumunu ya da mavi ile kırmızının uyumunu genel beğendiğim için de olabilir. Bir ufak hitap etti ama tabii Haas'ta olmak istemiyorum. Alfa Romeo'nun geçen sezon sesi çok güzeldi. En güzel seslerden birine sahipti F1 2020'de ama şimdi bilmiyorum iyi mi değil mi? Ben Aston Martin demek istiyorum ya. Aston Martin diyelim. Bunların sesini dinleyelim. Yeni tasarım. Alfa Tauri'nin geçen sezonda bu sezonda tasarımlarını çok beğenemiyorum. Ama Honda Power kendiler. Hadi bakalım.
Başlayalım. Start braking point. Asistler falan hepsini ayarladım. Her zaman gibi medium traction'da oynuyorum. Onları söyleyeyim. AI falan buradan mı ayarlanıyor bu arada? Bakın böyle. Braking assist low. Traction control medium'da. Geri kalan düz corner only yapıyorum. Bir de pit assistant tuşlarını atamadığım için hala da öyle devam ediyor. Simulation settings AI. Realistic race start. Okay. Abi bunu ben kendim yapıyordum ya. Eskiden böyle bir ayar yoktu bu arada. Başlangıçta vitesi yükseltip bekliyorduk böyle diye, sonra bıraktığımızdan gidiyordu. Bence manual'da olması gerekiyor. İnşallah bocalamam. Bocalarsam da artık yapacak bir şey yok. Zorluk seviyesi aradı gözlerim. AI ne yapacağız ne edeceğiz diye. Ben en son geçen sezon aktif bir şekilde oynarken AI ortalama 90-95'lerde kurtarabiliyordum. Yani birinci olmuyordum tabii ki de ama 95 yaptığımda ilk 5'lerde takılabiliyordum. Zorla da olsa. 90'da rahat ilk 5'teyim. Aha, 150. Formula 2'deyiz tabii şu anda. Formula 2'den Formula 1'e geçişimiz. Abu Dhabi'de.
An incredible race! Look at it! Every driver is being so aggressive.
Mükemmel bir yarış.
Check it out!
Şuraya bak.
They'll all be feeling the pressure right now, none more so than young Aiden Jackson from Carling.
Bütün yarışmacılar agresif. Herkes baskı uyguluyor. Aiden Jackson.
That's right. Rumors from the paddock talk about a possible future for Jackson in Formula One.
Evet, paddock'ta konuşulanlara göre bizim karakterimizin
And with only a few laps to go, this is still anyone's race.
The atmosphere here is electric, and we couldn't have asked for a better finish to the F2 season here in Abu Dhabi.
F1'e yükselme ihtimali varmış. Tabi güzel bir sezon geçirmişiz. Ve Abu Dhabi'deyiz. Hadi bakalım.
Okay, Aiden, you're doing great. Keep focused. You know what to do. Copy that.
Tamam, objektif.
Gap to teammate behind is 20.3 seconds.
Finish first mi? Abo, birinci olmam gerekiyormuş. Şimdi gördüm objektifi. 3 kişi var önümde de. Keşke F2 araçlarımı bir deneseydim dedim. Bir ufak aşinalığım olsaydı iyi olurdu gibi. Takım arkadaşım sanırsam Sette Kamara. DRS'imizi aldık ama Sette'nin de sanırsam DRS var. Aynen öyle. Yine de yaklaşıyoruz. Geç bir frenle. Çok fazla da temas etmek istemiyorum.
Hadi burada almam gerekiyor artık. İki aracım daha var. İki turum kalmış bu arada. Aslında freni gayet iyi aracın. Birazcık güvenmem, riske atmam lazım da onu yapamıyorum şu anda. Korkuyorum. F2 aracın fizikleri çok acayip geldi bana.
Nice work, that brings you up a place.
F1'e göre. Alıştıkça olacak. Çok basit geçtim onu. Bayağı bildiğin yol verdi bana. Ha gerçi tur bindiriyorum sanırsam. Şuraya bak. Latif'in peşine düştük. O da F1'e gidiyor tabi o sezon herhalde. Biz şu an hangi senedeyiz acaba oyun içinde? Latifi'cim. Görüşürüz F1'de. İkinciyim. Bir turum daha var. Herhalde geçeceğim. İkinci olursam muhtemelen başarısız mı diyecek. Hikaye GG. 2 saniye var. Çok hızlı kapatıyorum arayı. Yapay zeka challenge'ine göre çok düşük kalmış sanki, anlamadım. Tabi burada amaç hikayeyi oynatmak. O yüzden çok fazla zorlamamışlar gibi. Benim gibi şu an F2 aracın süremeyen birisine göre bile bu kadar başarı garip geldi. DRS'ine geldik en azından. Ama oraya yetmeyecek. Daha erkenden geçeceğim gibi. Agresifler. Burnum soktum diye yol vermek istemedim. Aman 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 hocam. Şunu söyleyeyim. F1 2020'ye göre direksiyon ayar çok acayip geldi bana. Yani F1 2020'nin stok direksiyon ayarı kendiniz hiçbir şey yapmasanız bile direksiyonu kablosuyla bağladığınız zaman bile verdiği his ve ayar Bu oyunun o ayarına göre çok daha güzel.
That was the fastest lap of the race. Keep this up.
F1 2021'de bayağı şu anda kurcalamak zorunda kaldım. Oraya buraya gittim, videolara baktım. Thrustmaster için ne yapabilirim diye. Ve hala da istediğim bir direksiyon ayarını alamadım, onu söyleyeyim. Hala da böyle birazcık boş hissettiren bir direksiyon var. Özellikle de böyle düzlüklerde araba zıpladığı zaman o zıplamanın feedback'ini alamıyorum. Hala kurcalanacak birkaç ayarım var anladığım kadarıyla. Araba spin attığı zaman arkadan kayma yaptığımda da çok fazla hissedemiyorum. Bunlar misal dezavantajlı şeyler, kötü şeyler. Birazcık daha dikkatli süreceğim o yüzden. Görevimiz tamam. 6. tur son turdayız ve birinciyiz. Takımımızın istediğini yerine getirdik. Persist olmayacak tabi. Ve çizgimiz. Checkered flag. Takım bu tarafta mı? <laughs> Hemen geçer geçmez 3 tane başarım.
Fantastic work, Aiden. Great drive, mate. Congratulations.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol patron. Sağ ol mühendis. Çok fazla sevinme hissini <laughs> alamadım orada.
And he's done it! Jackson's done it! Aiden Jackson wins the F2 championship.
Aiden Jackson F2 şampiyonu oldu.
What a win for Jackson! What a win!
Kazandı. Ne güzel bir yarış.
And it couldn't have gone to a better driver.
Ne güzel kazandı.
A magnificent result. He's already been vocal about his dreams of one day driving for Mercedes in Formula One.
Çok basit geldi bana buralar.
Let's just hope the right people are watching today.
Evet, Mercedes'e bile gidecek düzeyde.
And here he is, the man of the moment, Aiden Jackson.
Umarım doğru insanlar izliyorlar dedik.
An amazing race and a fantastic win for this incredible driver.
İşte burada. Günün adamı Aiden Jackson.
Indeed. After this, I guarantee that Jackson will be the hot topic in more than a few upcoming F1 team meetings.
Mükemmel bir sürüşte birinciliğimizi aldık.
The future's definitely bright for this young driver.
Aha. Anlaştık mı oluyor bu şimdi? BWT ile. Bu arada altyazılar açmam lazım. Onu unutmuşum. The Beginning başarımı geldi. Hikayenin başlangıcı burada başlıyor artık. F2'den F1'e geçişimizle beraber. Aha.
Aiden, now you've made the leap to Formula One, no surprise to anyone who's been watching your career.
Aiden.
How does it feel to be on the verge of getting behind the wheel for your first race?
Senin kariyerini izleyen insanların
To be honest with you, Will, it hasn't really quite sunk in yet. The team has given me a fantastic opportunity.
It's a once in a lifetime, a dream come true. So, to answer your question, I feel like a little kid.
<laughs>
I look around and <laughs> I'm surrounded by my heroes, you know? I've even had to pinch myself a couple of times.
Allah Allah.
So, yeah, it can be a bit overwhelming, but out on the track, the speed, the noise, even the smell, it's all the same.
Burada Escape'e basmaktan korkuyorum. Topluca anlatacağım artık.
I just hope my driving is too.
İnşallah.
And what about Casper Akkerman? Are you intimidated at all having such a seasoned and experienced driver as your first teammate in Formula One?
Ah! Çok uzun anlatıyor. Casper Akkerman bizim takım arkadaşımız.
How's that relationship coming along?
Nasıl olacak acaba? Tecrübeli bir pilot belli ki.
I've always looked up to Casper as someone to aspire to.
Evet, Casper her zaman benim için bir ikon gibiydi.
Growing up as a kid, his pictures were all over my bedroom walls, you know?
Çocukken hep onun yarışlarını izleyip büyüdüm.
The dream was always to be Casper.
Kağıtları asılıydı hep odamda, onun fotoğrafları.
But, as it turns out, I'll be racing alongside Casper, which is good enough for me.
Ve onun gibi olmak istiyordum. Ve şimdi onunla yarışıyorum. Benim için yeterince iyi düzeyde.
I get to learn from the best.
Artık bundan sonra umut ederim ki elimden gelen en iyisini yapacağım.
Besides, every legend has to start somewhere, right?
Ayrıca bir yerden başlamak lazım değil mi?
Aiden, just wondering if we can get your reaction to the obvious comparisons that are being made between you and another F1 driver. Much like you, he made the transition from F2 to F1 last season. What do you say to the press here and to your fans who are calling you the new Devon Butler?
Evet. Seni Devin Butler'a, yeni Devin Butler'a benzetiyorlar.
The new Devon Butler.
Ne diyorsun bu konu hakkında?
I'm all right with that. Does that mean we can lose the old one?
Sanırsam bunu kabul ederim. Yani iyi bir pilot olsa gerek. Şimdi orada ilk soruya geleceğim.
You come over well. They like you.
Gelelim. Seni sevdiler.
I don't know what you were worried about.
Thanks.
You know, everything's going to be fine out there today. I just know it. Just do what you did in F2.
Her şey güzel olacak. F2'de ne yaptıysan aynısını yap. Tamam, taktik bu. Basit bir şekilde. Aynısını. Başarını tekrarlamaya çalış.
Thanks, Brian.
Teşekkür ediyorum Brian.
I won't let you down.
Seni yüzüstü bırakmayacağım. Brian çok dobra, çok güzel bir insana benziyor lan. Surata bak.
Come on, Aiden.
Evet Aiden.
You've got this.
Yapabilirsin bunu. İlk soru şuydu. Yani senin kariyerini uzun yıllardır takip edenler için bir sürpriz değil ama şimdi F1'e geçtin. Ne düşünüyorsun? Nasıl hissediyorsun diye ilk his her zaman gibi F2 pilotlarını, tabii klasik sorudur bu. Sorarlar. Yani o da diyor ki yani ben çocukluğumda o kadar izlerdim. Hatta çocukluktaki hayranlarımla beraberim. Hayranlarımla diyorum. Hayran olduğum kişilerle beraber yarışmak çok ayrı bir his, bir rüya gibi geliyor bana dedi. Bazen hatta rüyada mıyım acaba deyip kendimi mıncıklama değil işte şunu yapıyorum dedi. Gülüştüler orada. Ve artık F1'deyiz. Oradan yarışmamız başlasın diyelim. Hatta dur şuradan bir Advanced'e bakayım. Cinematic. Aa, buradan izleyebiliyorum. Alt yazıları açayım dedim ama Rewards varmış.
Başka bir şey yok. Aha, telefon geldi. Açayım.
Hello.
Efendim Brian.
Are you in your room?
Oh, hey Brian.
Odanda mısın? <clears throat> Evet Brian,
Yeah, I'm in my room.
Good.
odamdayım. İyi o zaman.
Well, have a look around. I hope you like it.
Sağına soluna bir bak, umarım da hoşuna gider her şey.
Should be everything you need in there.
İhtiyacın olan her şeyin olması gerekiyor sonuçta.
News feeds, social media. It's hooked up to the line.
Sosyal medyalar, haberler.
Just do me a favour, eh?
Go on.
Ama çok fazla da takılma.
Make sure you check your emails.
<clears throat> Ayrıca bana bir iyilik yap.
I think there's a message in there for you.
Nedir o? Maillerini kontrol et.
Oh, right.
Sana oradan bir mail attım.
Thanks, Brian.
Take a breather, do what you need to do, and I'll see you before the race.
Mesajlara bir bak dedi. Bir soluklan. Yapman gereken yap.
Nice one.
Yarış sonrası da görüşürüz. Tamamdır. Herhalde patronumuz. Patron diyeyim ben buna. Casper Ackerman bu arada bizim takım arkadaşımız. Aha, açalım. Kim bu? Annemiz. Aa, anne. Anne merhaba.
Hello?
Hello, love. How's it going?
Selam aşko.
All right, Ma.
Ne yapıyorsun?
Yeah, it's going all right. Just getting ready.
Ya anne nasıl gidebilir?
I saw your interview.
F1'deyim. <laughs> Seni
And?
You need a haircut.
televizyonda gördüm. Saçlarını kestirmen <laughs> lazım diyor ya, anne gibi davran.
All right. Well, thanks, I guess.
But aside from that, you were great.
<laughs> Peki öyleyse. Ama onun dışında harikaydın.
I'm so proud of you, Aiden.
Seninle çok gurur duyuyorum Aiden.
I know, Ma. Thanks.
Biliyorum anne, teşekkür ediyorum.
I wish I could be out there with you.
Keşke sen yanında orada olabilsem.
This is everything you've worked towards.
Bu zamana kadar yıllarca verdiğin emeğin karşılığı bunlar.
Yeah, I know, but you'll be at the next one.
Just do what you do and everything will be great.
Biliyorum, bir dahaki sefer artık anne. Her zaman yaptığını yap.
Thanks, Ma.
And remember, mirror, signal, maneuver.
Başaracağından eminim.
And always stick to the speed limit.
Mirror signal maneuver.
Great advice. I'm all over it.
<laughs> Ayrıca unutma, direksiyon başındaki şeylerden bahsediyor.
I know you are, love.
Sinyal vermeyi, ışıkları kontrol etmeyi falan unutma manasında.
I'll speak to you later. Good luck.
Tamam, sonra konuşuruz anneciğim.
Bye.
Görüşürüz. Bay bay. O zaman şöyle yapalım. Her bir chapter arasında her bir odamıza gidip gelişimiz mi olur artık belirli noktalarda kesip kesip bölümler kısa kısa yapalım. Böylece daha hızlı video atabilirim ve size günde 2 bölüm belki de 3 bölüm şeklinde paylaşabilirim diye düşünüyorum. O yüzden bir sonraki bölümde görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.